Merhaba efendim, nasılsınız? Merhabalar.
Güneydoğu Akil İnsanlar Heyeti BDP ve AK Parti'den sonra CHP Diyarbakır İl Başkanlığı'nı ziyaret etti.
Değil mi? Değil mi?
Yılmaz Ensaroğlu başkanlığındaki heyeti kapıda karşılayan CHP Diyarbakır İl Başkanı Muzaffer Sayın, barışa verdikleri katkıdan dolayı heyete teşekkür etti.
E, gerçekten e, barış konusunda e, bu topraklarda, bu coğrafyada tekrar huzur ve mutluluğun gelmesi için e, bir çaba sarf ediyorsunuz. Takdire şayandır. Sizlere teşekkür ediyorum.
CHP'ye karşı yanlış bir algı pompalandığını söyleyen ve barış mesajları veren Sayın, her türlü riski göze aldıklarını ifade etti.
E, bizler barış süreci için gövdemizi, gövdemizi de kendi geleceğimizle riske ederek her şeye hazırız. Teşekkürler.
Akil İnsanlar heyetinde yer alan sanatçı Yılmaz Erdoğan ise gazetecilerin sorusu üzerine kendisinin akil insan listesinde yer almasına tepki gösteren ve Mükremin Çıtır süreç için ne yapabilir diyen MHP lideri Devlet Bahçeli'ye cevap verdi.
Ölen PKK'lılara şehit diyecek kadar çukura girmiş, Mükremin Çıtır, herkesi Ferişta, Mücver abla, zavallı Numan ve Türbüşon mu göstermektedir?
Mükremin diyebilirler beni orada bir sorun yok. Ağzımdan çıkar şimdi.
Ya abi
Ya bizim kişisel polemiklerimizin bu sürecin önüne geçmesi hiçbir şekilde anlam taşımaz. Ee, biz burada bir sakin bir e, dengeyi kovalıyoruz.
Süreçle ilgili Yılmaz Bey süreçle ilgili bir değerlendirme.
Dolayısıyla biz de bir söylen şeyleri duymuyorum. İnsanın nefsine ağır gelen hakkında hayırlıdır derler. Meselesini görüşmeler bittiğinde yapacağız. Telaşa gerek yok arkadaşlar.